Bak dikkat et. Niyet ettiğinizde ilk baştaki cümleyi yine atlıyoruz. Bakın dikkat edin. Namaza duracak mesela. Evet, namaz için arkadaşlar niyet şarttır. Hocam niyeti söyle bize. Niyet ettim Allah için öğle namazının farzını kılmaya. Allahu Ekber. Ne güzel. Doğru mu? Doğru. Ama anlayışım doğru mu? Eğri. Baş cümleye dikkat edin. Baş kelimeye dikkat edin. Niyet ettim Allah için. Orada dur. Bak burada dur. Niyet ettim Allah için. Niyet budur he. Bak şimdi oruç tutmak için niyet lazımdır diyoruz. Herkes şunu söylüyor. Hocam sahura kalktım ama bugün orucunu niyet etmedim. Olur mu? Olur. Sahura niye kalktın? Yani karnın acıktı, buzdolabına bir şey yatmak için değil. Sahura kalkman ben zaten niyet ettim oruç tutmaya demektir. Kalbinden bunu geçirdin. Ben onu konuşmuyorum. Veya niyet ettim hocam tam öğle namazını kılmak için geldim ama ağzımda söylemedim. Öğle namazını kılmaya demedim. Oldu mu namazım? Oldu. Tabii öğlen kıldıysan oldu. Sabah namazını kılmaya niyet ettim. Bir niyet şart diyoruz. Bakın size Türkiye televizyonlarında nadir söylenen bir şeyi söylüyorum. Eminim ki fark etmişsinizdir. Bu niyet etmenin ilk cümlesi, ilk kelimeleri çok önemli. Şimdi oruç. Orucun farzlarını say. Bir, niyet etmek. Hadi söyle, yarın oruç tutmaya niyet ettim. Eksik söyledin. Ne, ne diyeceksin başında? Ne diyeceksin? Allah için. İşte o çok önemli. Niyet ettim Allah için. Oruç tutmaya, namaz kılmaya, hacca gitmeye. Allah için, Allah için, Allah için. Allah için niyet etmek ne? Yani bak bir de şöyle, iyi anlayan da böyle anlıyor. Yani ben bu orucumu Allah'a, başkasına tutmuyorum. Bu kadar mı? Bunu mu anladın? Niyet ettim Allah için demek, Allah'ı bulmak için bu ibadeti yapıyorum demektir. Yaz bunu bir kenara. Yaz bunu bir kenara. Niyet ettim Allah için. Şimdi bunu şey kafadan akıl evliliği yapanlar var. Akıl, akıl. Akılla dini izah etmeye çalışanlar. Din muhabbetle kalbindeki imanın tezahürüdür ya. Akılla tabii ki yapacaksın. Saatini, vaktini öğrenmek, orucu bozan bozmayan, abdesti bozan bozmayan, malını hesap etmek için akıl lazım. Onu konuşmuyoruz. Akıl müdürdür. Patron kalptir. Şunu konuşuyorum. Niyet ettim Allah için namaza. Neden? Hani başkasına kılmıyorum. Başkasına oruç tutmuyorum. Bu mu? Senin Türkçenle bu kadar anlaşılır bu.
Duyduk duymadık demeyin. Niyet ettim Allah için diye ettiğiniz niyet şu demektir. Allah'ı bulmak için, Allah sevgisine layık olmak için, Allah'a kavuşmak için, Allah muhabbetini tazelemek için. Ben oruca niyet etmiyorum arkadaş. Ben Allah için oruca niyet ediyorum. Ben açlığı, zayıflığı, şişmanlığı bulmak için değil, Allah'ı bulmak için oruç tutuyorum demek niyettir.